Yola yönlendirme yapacağız. Şöyle 800'e 800'lük yine bir tuvalimi açtım. Maksadımız şu. Önce bir yol çizeceğim. Sonra bu yola yazıyı ekleyeceğim. Yazı da o yolun şeklinde devam edecek. Örnek olarak bir tane kalem aracımı aldım. Şöyle bir eğri çiziyorum. Şu kadar yeter.
İşte bizim çizdiğiniz gibi çizemiyorum diyorum.
Şunu hatta böyle sert değil de yumuşak çizgi yapayım da biraz daha hoş dursun. Sonra yazımı alıyorum. Hatta biraz daha uzun olsun. Boyutunu da birazcık büyüteyim. Bu kadar.
Biraz büyük olmalı sanki.
Bir tane de kopyasını aldım. Şu yazımı seçtim. Shift'e basarak yolumu da seçtim.
Tamam,
Alttakini seçmiyorum. Karışmasın, hadi sileyim. İkisini beraber seçtim. Metinden yola ekle.
Ay,
O kadar da öyle zor bir şey değilmiş. Boyutunu biraz küçülteyim, sığmadı. Bu şekilde olursa
Biz yapacağız hocam.
halledebiliyorsunuz. Sağ hizala, sola hizala, ortala şeklinde bunu yerini ayarlayabilirsiniz. Ayrıca şuradan metin uzaklığını değiştirerek baştan şuradan bir marj ayarı yapabilirsiniz. Mesela 50 desem biraz daha bu tarafa doğru gelecektir gibi. Şuradan da soldan girintiyi yine değiştirebiliyorsunuz. Anlaşıldı mı? Başka bir tane yol çizelim. Elips aracımı aldım. Geçen CD yaparken de böyle yapmıştık hatırlıyorsanız. İkisini beraberce yine seçtim. Metinden yola ekle diyorum. Bu şekilde halletmiş oldum. Şöyle yaparsam hepsini tamamlamaya çalışacaktır. Sola hizalı, ortalı, sağ hizalı. Yine boyutunu değiştirerek ayarlayabilirim. 30 sanki daha mı iyi? Her neyse. Şuradan da istiyorsam yine ayarlamalar yapabilirim. Bir sonraki başka bir tane yol. Bir tane de yuvarlak dikdörtgen aracı alayım. Şöyle çizeyim. Şuradan yuvarlaklığını artırayım. Biraz daha artırayım.
Şu şekilde yazdıktan sonra tahmin edin ne yapacağım? Yola ekle yapıyorum. Bunu da bu şekilde hallettim. Başka da son olarak başka bir şey daha yapsam. Başka bir şey yapmayayım ya. Vazgeçtim.
Yapın yapın.
Vazgeçtim. Yapmayacağım. Yapmayacağım ya.
Allah aşkına yapın.
Evet, vazgeçtim. Bu kadar yeterli. Bu kadar. Sonra geçtim. İkinci uygulamamız bugün.
Ya.
Bunlara hizalama yapacağız.
Ne yapacağız?
Şu nesneleri hizalayacağız. Yani şöyle bir şey yapacağız. Şu hale getireceğiz bunları. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Hizalama yapmak için hizala panelini kullanacağım. Hizala paneli şurada görünmüyorsa pencereden hizala panelini aktif hale getirebilirsiniz. İki tür hizalama var. Birincisi tuvale hizalama, diğeri de nesneye göre. Tuvale derseniz sizin şu tuvalinize göre, sol derseniz sol tarafa, ortasına derseniz ortasına, yani çizim alanınıza hizalama yapar. Nesneye derseniz nesneler kendi arasında hizalama yapılır. Onu şuradan değiştiriyorsunuz. Şu anda tuvale göre hizalama yapılıyor. Şu anda nesneye göre hizalama yapılıyor. Panelde dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4 tane alt başlık var. Hizala başlığı, dağıt başlığı, boyutu eşle başlığı ve aralık başlığı. Hizala işte sola hizala, sağa hizala, ortaya hizala, bunu hem yatay ve hem dikey olarak yapabiliyorsunuz. Dağıt, nesneler arasındaki mesafeleri hem yatay ve hem dikey olarak ayarlayabiliyorsunuz. Boyut eşle nesnelerin boyutlarını birbirine göre eşitleyebiliyorsunuz. Ve aralıkta da nesneler arasındaki aralığı isterseniz belli bir eşit mesafe, isterseniz de belli piksellik mesafeye ayarlayabiliyorsunuz. Bunun örneklerini yapmaya çalışalım. Şimdi şunu ilk önce dikkat ederseniz hizaları aynı değil. Üst kısımlarını aynı hizaya getireceğim. Hepsini seçiyorum şu şekilde. Şuradan bakın zaten size simgesi olarak ifade ediyor. Üst kısmını hizaya getirmek için hangisini kullanıyor olabilirim?
Dördüncü.
Şu değil mi? Şu şekilde üst kısımları aynı hizaya geldi. Şimdi bunların ben bir de boyutlarını eşitleyeyim. Şöyle dikkat ederseniz yatay boyut eşitle, dikey boyut eşitle.
İki.
Yatay eşitlerim. Şunların boyutları şu anda aynı hale geldi. Büyüğe göre ayarladı görüyorsunuz. Bir de dikeyde eşitleyeyim. Bu da böyle oldu. Şimdi bir de bunlar arasındaki mesafeyi eşit hale getirirsem ben olacaktır. Mesafeyi de dağıt kısmından yapıyorum. Yatay mesafe mi bu yoksa dikey mesafe mi? Dikey mesafe. Şöyle ortalarını eşit dağıt dersem bu şekilde olacaktır. Burada isterseniz mesela diyor ki sol kenarı dağıt, ya da sağ kenarı dağıt. Burada referans şu. Eğer sol kenara dağıt derseniz şu sol tarafları, yani iki nesne arasındaki sol kenarları hep eşit mesafede olacaktır. Şunun sol kenarıyla şunun sol kenarı eşit mesafede olacaktır. Aynı şekilde bunun sol kenarıyla şunun sol kenarı. Ortayı dağıt derseniz yatay ortayı, o zaman da şuradaki orta noktalar birbirine eşit mesafede olacaktır. Anlatabildim mi?
Hocam siz onları bize verecek misiniz? Bizim işimizi.
Vereceğim. Şurada da aynı şekilde. Hepsini seçtim. Bu yatay kısmı, evet. Şöyle sağ taraflarını ya da sol taraflarını hizalayayım. Şu şekilde.
Hocam diğerini seçmedi.
Seçmemişim. Şöyle seçtim. Şöyle sol taraflarını aynı hizaya getirdim. Şimdi isterseniz bir şunu deneyeyim. Dağıt kısmını. Mesela üst kısımlarına dağıt dedim. Dikkat ederseniz şunlar sanki daha birbirine yakınmış gibi göründü. Sebebi şu. Aslında şunların üst çizgileri hep aynı uzaklıkta. Ama şunlar kalın olduğu için sanki birbirine daha yakınmış gibi görünüyor. Anlaşıldı mı? Üst çizgine bakın. Bak üst çizgisi şurada, üst çizgisi burada, üst çizgisi burada, üst çizgisi burada. Yani şuradan şuraya kadarki mesafe aslında eşit. Hepsinde eşit. Alt çizgilerini aynı hizaya getireyim mesela. Seçeyim ilk önce. Bu kez de alt çizgileri birbirine eşit. Ben bunlara şöyle orta noktalarına göre yaparsam o zaman da mesafeleri yine eşitlemiş oluyorum. Şöyle yaptım. Bunların da yine boyutlarını eşitleyeyim. Önce kalınlıklarını, sonra boyutlarını. Şimdi bir daha bir şöyle yaparsam tam hizaya gelecektir. Hepsini istersem şu şekilde de kenara sağa sola götürebiliyorum. Şunları da yapacağım. Bunları yalnız nesneye göre değil, tuvale göre yapacağım. Yani tuvalin tam ortasına yerleştirmeye çalışacağım. O yüzden şuradan nesneye göre değil, tuvale göreyi işaretliyorum. Hepsini seçtim. Pardon.
Hepsini seçtim. Şöyle tuvale göre ortaladım. Tuvalin tam ortası burasıymış yatayda. Dikeyde de ortalarsam eğer şu şekilde hepsi üst üste gelecektir. Tamam mı? Yani hepsinin merkez noktası tuvalin tam ortasına denk gelince boyutları birbirine eşlenmiş oldu. Var mı anlaşılmayan bir şey? Yok. Bir de size hazır buradayken renklerle ilgili bir şey bahsedeceğim. Daha önce renklerle ilgili uygulama yapmıştık ama eğer bahsetmediysem bir daha bahsetmiş olayım. Renkler işte düz renkler ve degrade renkler diye ayrılıyordu hatırlıyorsanız. Bunların renklerini şuradan seçebiliyorduk. Yalnız şurada bir de kod yazıyor. Görebiliyor musunuz?
Evet.
Bu kodda hani daha önce söylemiştik. RGB demiştik renkleri ifade ederken. Red kırmızı, G green, B blue. Yani kırmızı, mavi ve yeşilin karışımından oluşuyordu tüm renkler. Bu karışım renkleri de sıfırdan başlayıp 15'e kadar, yani 16'lık sayı sistemindeki yapıda ikişer bitten ifade ediliyor her renk. Yani şuradaki 2 0 ve 0 kırmızıyı, sonraki 0 ve 0 yeşili, sonraki F ve F maviyi ifade ediyor. Peki F nedir? Niye F yazılmış buraya? F sayı değil. 16 sayı sisteminde sayılar biliyorsunuz ki 15'e kadar gider. 0'dan 9'a kadar ki rakamlar 10 olduğu zaman A sayısına dönüyor. 11B, 12C, 13D, 14E, 15'de F oluyor. Mesela ben bunu F, F sonra da 0, 0 dersem ne olur? Zaten hemen görüyorsunuz. Hangisini değiştirdim ben? Hiçbirini değiştirmemişim.
Gene aynı renge benzer bir şey.
F, F, 0, 0, 0, 0 yaparsam bu şu demektir. Bu karışım içerisinde kırmızı renkten maksimum F, hani 15 en büyük sayı ya, kırmızı renkten maksimum vereceğim. Diğer renklerden hiç sıfır oranla katıştıracağım demektir. O zaman bunun rengi kırmızı olacaktır. Tekrar geldim. Mesela 0, 0 F, F yine 0, 0 yapsam ne olur? Bu kez kırmızı ve maviden 0, yeşilden maksimum vereceğim demektir. Yalnız ben onu ayarlayamıyorum galiba. Şu şekilde yeşil olacaktır. Diğeri de zaten mavi olacaktır. Ya da başka bir renk yapalım. Mesela 0 C 0 E 5 A karıştırdığım zaman böyle bir renk oluyormuş mesela. Mor rengi koyuyormuş. Tamamdır mı?
Bir de şuradakiler yine temel renkler. Görebildiğiniz renkler. Bunların daha bir ton açığını, bir ton koyusunu şuradaki dünya işaretine tıklayarak buradan da değiştirebiliyorsunuz. Şurada örneğini görürsünüz. Buradan da istediğiniz rengi ayarlayıp renk elde etme işini yapabiliyorsunuz. Tamam mı? Anlaşılmayan bir şey var mı bunlarda da? Yok. Bugünkü son uygulamamız şu olacak.